Osman abi burada bir açıklama yap.
Böyle değil mi?
Evet.
Ama burada bir şey daha olacak daha.
İndirirsen o camda incir dikeceğiz.
Burada bir şey daha olacak. Tamamdır değil mi?
Tamam. Abi geçmiş olsun size.
Siyaseti gelmesin.
Saygıdeğer büyüklerim, değerli kıymetli misafirlerimiz ve yakın akrabalarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Dünyanın hangi kenti, Türkiye'nin hangi kenti bütün coğrafyanın ekilebilir tarım arazisinin yüzde beşine sahiptir ki ve kendi toprağının yüzde yetmiş altısı tarıma elverişliyken nüfusundan dört yüz elli bin insan Türkiye'nin kırk sekiz vilayetine tarım işçisi olarak pamuğa, çapaya, fındığa, tütüne gitmek zorunda kalsın. Sayın Başbakan biliyorsunuz Urfa'ya geldiler ve şunu söylediler. on iki yılda tam on yedi nokta sekiz katrilyon Urfa'ya yatırım yapıldı denildi. on yedi nokta sekiz katrilyon Urfa'ya kaynak verildi dedi. Varsayalım ki bu on yedi nokta sekiz katrilyon, yani on sekiz katrilyon varsayalım ki Urfa'ya verildi. Bu on sekiz katrilyon nereye harcandı? Bu kimin yaşamına sirayet etti? Peki niye bu kadar işsizlik var halen? Bütün bu tartışmaları bir kenara bırakalım. Varsayalım ki evet siz on sekiz katrilyon gönderdiniz. Ne kadar büyük bir rakam değil mi? on yedi yılda, on iki yılda on sekiz katrilyon. Vay pafu, vay pafu, vay pafu, vay pafu. Çok büyük bir rakam.
Peki İstanbul'da Marmaray Projesi, Boğaz'ın bir yanından karşı yakasına bir Marmaray Projesi yapıldı. İstanbul'un trafiğini hafifletmek için on milyar euro harcandı. Tamı tamına otuz katrilyon. on iki yılda Urfa'ya götürülen, gönderilen bütün kaynağın toplamı on sekiz, sadece İstanbul'da yapılan bir projenin bedeli otuz katrilyon. Şimdi Xwedê heye, Peygamber heye. Vallahi gerek hinek feyz bikin. Gerek bana hinek feyz bikin. Hinek feyz bikin. İnşallah sizin desteğinizle, sizin dayanışmanızla bize biçilmek istenen yoksulluk, yoksunluk, çaresizlik kefenini hep birlikte otuz Mart günü dişimizle, elimizle, tırnağımızla inşallah o kefeni yırtacağız. Ev kefene tinebuniye, ev kefene gızaniye, ev kefene muuziye, ev kefene betifakiye bu izni kavata fada eme be hevdura bıçırinin, eme be hevdura bakıtinin. Şimdi müsaadenizle bir ayrıntıya değinmek istiyorum. Kadını baskı altında olan bir toplumun özgürlüğe kavuşma şansı yoktur.
Teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Evet, büyük memnuniyetle. İyisiniz inşallah. Xêra Kadirê baba. İnşallah. Baş inşallah.
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çalışmalar takip ediyoruz. Çok güzel.
Baş inşallah.